Libya'da isyanın patlak verdiği Bingazi kenti 2 yıldır Kaddafi'yi deviren milislerin kontrolündeydi. Silahlı milis gruplar hükümet idaresine girmeyi reddediyor. Son bir hafta içinde kentin birçok yerinde düzenlenen bombalı saldırılar orduyu harekete geçirdi ve kentin dört bir yanına özel birlikler konuşlandırıldı. BBC muhabiri Şeyma Halil Bingazi'den bildiriyor.
Libya ordusu Bingazi sokaklarında gövde gösterisi yapıyor. Aralıksız siren sesleri kentin her köşesinden duyuluyor. Hükümet varlığını halka hissettirme niyetinde. Ağır silahlı birlikler kentin birçok bölgesinde devriye dolaşıyor. Bu gövde gösterisinin sebebi aralarında bu karakolun da bulunduğu birçok yerde ard arda patlayan bombalar. Bina bir haftadan kısa bir süre içinde en az iki kere saldırıya uğradı. Saldırganlar da kayıplara karıştı.
تعوقوا مشكلة كبيرة وهي عملية انتشار السلاح.
Şehirdeki sorun silahların yaygınlaşması. Saldıranlar bizden daha iyi silahlanmış.
الشيء الرئيسي اللي يفتقده رجل الأمن، رجل أمني في ليبيا.
Libya'da artık durum bu.
Son 2 yıldır sokakların kontrolü milislerin elindeydi. Çoğu devrim sürecinde Kaddafi birliklerine karşı mücadele ediyordu. Şimdi güvenemediklerini söyledikleri hükümete silahlarını teslim etmeyi reddediyorlar.
السلاح ما فيش حد سلم سلاح يعني في الجيش.
Hiç kimse henüz silahlarını teslim etmedi çünkü Libya hükümeti tam olarak kurulmadı.
لأن الدولة ما زالت
Hala birçok Kaddafi destekçisi hükümette görevli.
هي إذا كان السلاح سلم من أول يوم.
Milisler bu yüzden silahları bırakmıyor.
Silahları bırakmayı reddeden milislere karşı Libya sokaklarında da protesto gösterileri düzenlendi. Milislerden bıktıklarını söyleyen göstericiler kontrolün resmi birliklere devredilmesini istiyor. Hükümet de göstericilerin taleplerine karşılık olarak sokaklara orduya bağlı özel birlikleri konuşlandırdı. Milisleri de uzaklaştırdı.
فرحان بالقوات الخاصة وقوات الشارع لأن المواطن فقد الأمن
Halk bizi sokaklarda görmekten memnun çünkü şehirde güvenlik boşluğu vardı. Ama özel birlikler bu şekilde konuşlandırılmak için eğitilmedi.
ولكن الخطط الأمنية تأتي من المستوى الأعلى للدولة.
Bingazi'de ne kadar kalacağımızı söylemek zor.
Libya'da halk her şeyden çok güvenlik arayışında. Ordunun sokaklara inmesi birçoklarını bir nebze de olsa rahatlatıyor. Fakat halk bu sessizliğin uzun sürmeyeceği ve kentin yeniden şiddete sürükleneceği endişesini taşıyor.